Üçüncüye geçiyorum.
Tamam.
Paraya hiç ihtiyacın olmasaydı. Aslında çok güzel bir soru biliyor musun? Paraya hiç ihtiyacın olmasaydı ne iş yapardın?
Ne iş yapardım?
Paraya ihtiyacın yok. Tamam mı? Parayla bir işin yok. Yeterince var zaten. İstediğine sahip olabiliyorsun.
Ne yapardım abi?
Neyle uğraşırdın? Kendini neyle meşgul ederdin? Nasıl bir iş yapardın?
Ne yapacağım o zaman ben şimdi mesela?
Hı?
Paraya ihtiyacım yok. Ne, ne iş yapacağım?
Tamam. Ya böyle şey gibi düşün. Bir hobi gibi düşün böyle. Neyle uğraşmayı severdin?
Neyle uğraşmayı isterdim? Abi herhalde kendi mesleğime yönelirim. Mo- mobilya.
Ne? Mobilya. Ha diyorsun ki böyle kendime ufak bir böyle garaj, çalışma yeri gibi bir yer yapardım diyorsun.
Sanat, sanat yapardım. Tabii.
Orada uğraşırdım.
Tabii şu, şu alanı düşünelim, bu olayı düşünelim.
Hı.
Kendimi ona göre
Aslında bir şey değil mi?
düzerdim.
Çok güzel de olabilir. Ha. Düşünsene eski mobilyaları alıyorsun.
Tabii.
Güzel böyle el işçiliği.
Şimdi, şimdi bunu yaptığımı düşün, örnek veriyorum.
Hı hı.
Bunu ben yapıyorum. Ama buna ayaklarına işliyorum, ince işçilik yapıyorum.
Hı hı. Aynen. İnce işçilik.
Tabii.
Aslında çok güzel bir uğraşmış.
Aynen.
Güzel. Beğendim. Bunu da kapattım.